Yes, buyurun Serdar Bey.
Evet, başlayalım istersen.
Başlamam.
Sen herkesi şey yapıyorsun, sorguya çekiyorsun.
Sorguya çekiyor.
Bu sefer de ben seni sorguya çekiyorum.
Eyvah. Sadık da oradan izliyor.
Şimdi eee, en beylik sorudan başlayacağım.
Heh.
Neden Tarsus?
Neden Tarsus'u sorma sebebim o zaten. Bizimki çok komik. Bizim familyadan geliyor. Amcamın oğlu hatırlar mısın? yetmiş bir Vamık.
Evet, hatırlıyorum.
Ondan sonra halamın oğlu yetmiş üç Suha. Bizde neredeyse bir aile geleneğiydi. Ondan sonra e, tabii Vamık'ın şey olma sebebi esasında e, amcamlar Kayseri'deyken Talas var.
Evet.
Talas Amerikan Ortaokulu'na şey olmuştu. E, oradan Tarsus oldu. Zaten amcam da Çukurova Mensucat'a gelmişti o zamanlar filan falan. E, şey Talas'ta kapanıp ve Vamık da Tarsus'a gelmişti.
Talas'ta kapanmış mıydı o zaman?
E, Suha da e, Tarsus'u kazanmıştı. Böyle tabii ailede tam mahalle baskısının en kralı var. Kazanamazsak sıçtık. Yani bu tabii böyle söylenmiyor aile içinde ama.
Başka bir alternatifin yoktu yani.
E, yani vardı sözde de ama yani e, yoktu. Ha, halamın oğlu vardı. Suha'nın kardeşi Reha. E, o e, Bornova Anadolu Lisesi'ne gitti. Ondan sonra onlar zaten işte Bergama'daydılar filan falan o zamanlar.
Evet.
O böyle bir istisna oldu. Tarsus olmadı ama yine Bornova Anadolu. Ben e, Tarsus'la şeyin imtihanına girdim. Konya, e, Kadıköy Maarif'ti benim alternatif. Hepimizde var ya bir ikinci.
Bir marif var.
Ha, Maarif. Ondan sonra e, Tarsus'un imtihanına Ankara'da kolejde girmiştim ben. Ondan sonra e, on on beş gün önceydi Maarif'ten zannedersem. Biz Ankara'dan İstanbul'a imtihana girmek için yola çıkmadan Tarsus'un cevabı geldi. Ondan sonra ben, ben İstanbul'a geldim ve imtihana girmedim.
Ha, anladım.
Çünkü annem de gaddarca şey der, sen kendin karar vermiştin falan diye. Yok canım, aile karar vermişti yani kazanamazsak B planı falan yani ne yapacağız e, gibi.
Kazandığın için A planına devam etmediniz.
Ondan sonra ha kazanmıştık. Ondan sonra e, kazanınca hepimizin doğal e, şeyi oldu. Ondan sonra işte o bin dokuz yüz altmış dokuzun Eylül'ün sıcağında denkleri topladık geldik.
Denkleri topladınız, geldiniz.
Ha yani iki tane otobüs vardı Ankara'dan. Rezalet bir şey yani. Çok acayip bir şeydi. Fantezi.
O, o zamanların Tarsus'u.
Tabii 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 tabii.
İlk intibalar nasıldı?
Ha. Ya ilk intibalar esasında tabii bu sohbetlerde çıktı. Ee, senden konuşurken mi konuştuk filan, o ilk hafta sonu filan falan çok dramatikti.
Evet.
Ondan sonra ama yani şeyi hatırlıyorum ben ilk girdiğimizde ee, farklı görünen Ali Kavaş'tan Levent Soylu'ydu. altı yüz yetmiş dört yetmiş beş, yetmiş altı Nuri, yetmiş yedi benim.
Ondan sonra işte kısa pantolonlu Amerikalı çocuğu gibi şeydiler. Çok farklı gelmişti. E çünkü oralarda şortla kısa pantolonla dolaşmak iklimsel olarak çok normaldi. Yani bana böyle şey geldi. Yatakhane çok tuhaf gelmişti. Ondan sonra İklil anlatır işte Hüseyin gelip dövmüşler bizi. Orta birler saldırmışlar filan. Yastıklarla. İklil'i dövmüş zaten Hüseyin de.
Bir yastık kavgası hatırlıyorum.
Aha, öyle bir şeyler hatırlıyorum hayal meyal ama kimsenin saldırdığını hatırlamıyorum.
Doğru.
İşte e, hazırlıktan hatırladığım anekdotlar şey, işte Muzaffer abiyle Faruk Çakmak'tı anlatır.
Evet.
Ondan sonra şey, o zaman Antep'i o zaman öğrenmeye başladım. Ragıp Gören giderdi, bir dönerdi yüz yüz elli tane lahmacunla. Hatırlıyor musun? Sepetle lahmacun gelirdi. İnanamamıştım yani. Ondan sonra annesi yollardı. İşte pazar akşamı geç saatte gelir filan böyle Allah Allah diye dalarsın.
Herkes lahmacun.
Tabii canım, soğuk moğuk hiç önemi yok. Ondan sonra ama yani farklı bir şey, çok farklı. Ee, Tarsus çok acayip bir yerdi. Yani bence hala e, tanımlaması çok zor bir ortam.
Evet. Değil mi?
Yani bir de okulda ilk şeyi hatırladığım duvarda kültür emperyalizmine son yazıyordu. Direkt şeyim oldu. Has siktir, nereye geldik? Ne oluyor? Tam on iki Mart öncesi Türkiye'si.
Doğru.
Ondan sonra altmış sekiz kuşağı ortalıkta ama biz anlamıyoruz. on bir yaşında bebeğiz. Ya nereye geldik? Bu okulda bir şeye son verilecek <laughs> herhalde filan. Ya çok acayipti.
Biz mi son vereceğiz acaba?
Ha yani ne olacak? Biz bir şey miyiz? <laughs> Hani neyi son yazmışlar çünkü o sarı duvarların üzerinde yazıyordu. Sonra boyadılar filan, yok ettiler o yazıyı.
Ee, o günlerden şeyi e, sınıfları nasıl hatırlıyorsun?
Ben Prepa'daydım diye hatırlıyorum.
Evet.
Prepa'da olmam lazım. Ondan sonra e, Yücel Karan'a çok gıcık olmuştum. Ondan sonra yani iyi bir hocaydı ama e, antipatik sempatik değildi yani. Şey olarak hep Miss McCain'i hatırlıyorum. Hocaları hatırlıyorum da sınıftakiler Bülent Uzun yoktu, onu biliyorum. O B'deydi. Şimdi böyle tek tek insanlar hatırlıyorum.
Ben de B'deydim.
Sen de B'deydin. Ondan sonra tek tek insanların hani hangi sınıfta olduğunu o kadar hatırlamıyorum. Ama böyle çok değişik gelmişti. Bir, bir kere yani hiç İngilizce bilmiyorsun ve İngilizce ders anlatıyorlar.
Evet.
Ya o nasıl bir e, psikolojiymiş şimdi hiç anlamıyorum.
Ama orada belki Kara'nın e, bir faydası olmuş olabilir.
Tabii canım, tabii tabii ya mutlaka bence çok iyi hocalardı da. Ondan sonra kimisi sempatikti, kimisi değildi.
E, somurtkan bir kadındı.
Ha yani o şey canım. Ya Miss Smith'in yüzü gülerdi.
Ciddiydi. Evet.
Ondan sonra Miss McCain zaten şeydi. Yani tam anne figürü.
Domestik böyle.
Missus Robinson.
Miss Robinson da tam şey yani filmlerden çıkma Miss Robinson yani. O garip e, kelebek gibi gözlüğü falan böyle mi, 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 çok samimi olmayan. Ondan sonra mesafeli müdürün karısı filan modları. Ondan sonra enteresan da ama onlar da çok büyük insanlarmış yani çok.
Belli disiplinleri vardı. Belki de onu bize empoze etmeye çalıştılar.
Ha tabii tabii. Tabii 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 belli bir e, yani zaten yıllar sonra bakınca e, o insanların eğitmenliği mi diyeyim, eğiticiliği mi çok enteresanmış ya. Yani bin dokuz yüz altmışlarda sen kalk Amerika'da ne olursan ol, hangi kasabasından olursan ol, Tarsus gibi bir yere gidiyorsun. Ondan sonra e, ve orada işte çok ufak bir topluluk. Mesela ben hep şeyi hatırlıyorum. Hazırlık değil artık biraz ileri gideceğim de. O orta bir orta ikideyken o bizim hani üç dönemde de arada dokuzar gün tatiller olurdu ya. Ya o yeni genç hocalar Bingöl'e Mingöl'e tura giderlerdi. Van Gölü'ne giderlerdi filan. Aklım almazdı. Yani bir insan niye oraya gider? O zamanın koşullarında bir de.
Evet.
Yani gidebileceğin ya tren var ya da acayip otobüslerle filan. Adamlar oralara giderdi. Yani ajan mıydı, şey miydi, misyoner miydi filan falan şeyine girmek istemem. Ama çok acayip geliyordu. Halbuki maceracıydılar esasında. Çoğu maceraperestti. E kimisi de misyonerlikten gelen kültürden ama şeyleri çok hakikaten ha çok yani e, ne diyeyim etkilemeyi de seviyorlardı bence.
Araştırma yapmayı seviyorlardı. Öyle diyelim. Evet.
Etkileme şeyleri hocalık olarak bizlerdeki bıraktıkları izler bence çok enteresandı şey olarak.
Şeyi peki nasıl hatırlıyorsun? Ee, sınıf sonrası e, serbest sürelerdeki hayat.
Ya serbest sürelerde şimdi zaten abicim e, yani Tarsus'a geldiğimizde ondan sonra önünde sonsuz bir özgürlük bir anda şey yapıyor. Çıkmış durumda. Ondan sonra e, devlet memuru çocuğuyuz. Öyle çok da bir şeyimiz de yok. E, halt edebileceğim bir şey yok. Ondan sonra e, ya çok top oynardık. Oynayabildiğin yani biliyorsun hazırlıktayken toprak sahada oynuyorsun. Her sınıf arttıkça daha iyi saatlerde daha iyi sah- saha, iyi saha dediğimiz şu andaki çocuklarımızın saha demeyeceği yerler esasında.
Minyatür oynuyorsun.
Ya hatırlarsın basket sahasının beton çok basket oynardık.
Çok basket oynuyorduk.
Ondan sonra e, biz tabii senden e, işte Kosena'mız vardı filan yani o basement'ta cuma akşamı okul biterdi. Ya ben şeyi hatırlıyorum ya. O toz toprak içinde basket oynarsın, maç biter buralarından çamur akıyor yani. İnanılır gibi değil. doksan derece birbirine ters bakan potalar filan. Ama ya Ömer İtil filan falan nasıl basket oynardık ya. Ne deliler gibi yani. Kanter içinde kalırsın ve oynamaya da hiç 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 hiç.
Bıkmadan, usanmadan.
Ya ama belki de işte o e, Takım oyunu falan falan orada şey olduk.
Öğrendim.
Beraber hareket etme falan falan. Ee, yani şimdi kızım falan hep beni sorguluyor. İşte diyor bazı insanlara diyor çok toleransım var, bazı insanlara yok falan falan. Ondan sonra toleransım var deyince neyi kastettiğini anlıyorum zaten hemen. Ondan sonra e diyorum ama belki Tarsuslulara da surat asıyorum falan diyorum. Asıyorumdur muhtemelen de. E diyorum onlar da kaldırıyordur. Yani diğer insanlar şaşırıyor olabilir. Ondan sonra ama hakikaten yani çocukluk çok güzel bir çocukluk geçirdik ya.
Evet, doğru.
Yani ben hazırlıktan bir tane hatırladığım olay var. Biliyorsun altıda falan kalkıp basket oynardık. Sahayı çünkü anca o zaman normal oynayabilme hakkımız vardı. Pazar sabahı ben kalktım basket oynuyoruz. Veya cumartesi sabahı, cumartesi sabahı. Tak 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 tak. Ondan sonra Namık diye bir ses duydum. Lan bu tanıdık bir ses. Babam. Ondan sonra ne yapıyorsun dedi. Top oynuyoruz falan. E dedi. Lan zayıflar gitmiş işte.
Ee,
Okuldan yazı gitmiş falan falan. Peder atlamış bizim oğlan dağıttı mı ben bir gideyim filan. Veli toplantısı mı ne var? Ondan sonra şoktayım ya. Adamın gelmesi olacak iş değil ve bir daha zaten yedi sene hiç gelmedi. Bir kere geldi yani. Ondan sonra e, şey işte dedi ne yapıyorsunuz bu saatte dedi. Bu saatte pota <laughs> bize saha bu saatte düşüyor. Başka saatte oynayamıyoruz.
büyük büyük sınıflar oynuyor o zaman.
Tabii canım. Ondan sonra birazdan zaten orta birler geldi. Hadi yürüyün dediler. Bizi kovdular filan böyle. Hep öyleydi ya sistem. Ondan sonra orta iki gelir orta biri kovar filan falan.
Evet.
Saha zaten iki tane pota var. Yapabileceğin bütün şey hikaye o.
Bir de lounge vardı.
O Ha, e ama onlar da zaten hep işte hep e, hiyerarşi içinde sana düşen kısmını kullanabilirsin.
Oradaki müzik şeyleri filan.
Ha. Ondan sonra orası tam kurtarılmış bölgeydi canım.
Jethro Tull'lar filan. Ne hatırlıyorsun?
Ya o ne hatırlamayayım ya. Yani şimdi öyle bir acayip şey verilmiş ki e, neyin ne olduğunu anlamadan garip bir müzik kültürü pompası vardı. E, yani ben hala yani hayatta yapmak istediğim şeylerin bir numarası Jethro Tull'u canlı izlemekti. İstanbul'a yani şimdiye kadar Türkiye'ye geldiği bir tane hariç hepsini izledim. Ankara dahil. Ondan sonra bir tek Efes'teki konsere gitmedim. Enayilik etmişim. Keşke gitseymişim. Çünkü Efes'i kapattılar artık. Konser verdirmiyorlar. Ondan sonra e, tesadüfen Amerika'da Chicago'ya gittim. Chicago'nun konserini izledim. Ondan sonra çok acayip bir kültür vardı. Yani okuldaki o müzik şeyi tabii mesela hazırlıkta çok acayip yani auditoriumdan sürekli işte Vecdi Geray'ın, Ayhan'ın tam kutusu, bunu Hamdiler falan falan, Eko'nun sürekli prova yapıyorlardı.
Eko.
Ya kardeşim okul ders bitiyordu.
Auditorium'dan hep aynı ses. Biz basement'ta top oynuyoruz. Dank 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 toz çamur çık yine dınk kudüs. Ondan sonra hep In-A-Gadda-Da Vidalar falan çalıyorlar.
Aynen.
Ondan sonra çok acayip bir şeydi.
Yani düşün, bazı insanlar müzik yapıyorlar, bazı insanlar basket oynuyorlar, bazı insanlar futbol oynuyorlar. Yani herkes sürekli bir şey yapıyordu.
Ha, yok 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 çok acayipti yani çok. E bir de o e, işte hocaların evine giderdik ya cuma akşamları. Ayda bir mi ne var?
Open house.
Open house. E onlar da çok acayipti.
Doğru.
Yani e, bilmiyorum ya Tarsus çok e, şanslıymışız. Yani o dönemin e, Türkiye'sinde o üç metrelik duvarlar, iki buçuk metrelik duvarların içinde bir vaha var. Ondan sonra e, tamamen
O zamanlar hiç merak etmemiştik niye o kadar yüksek yapıldığını da, değil mi?
evet, evet. Yani hiç merak etmedik. Bir de yani içerideki e, kişilerin kompozisyonu çok acayipti. Yani işte Tekirdağ'dan gelen, Aydın'dan gelen, Ordu'dan gelen, işte Kayserililer falan falan böyle o kadar çok e, farklı yerden gelen vardı ki ki yetmişlerin Türkiye'sinden düşünürsen iki otobüs falan arada otobüs değiştiriyor bilmem ne. E sizin Antalya'dan gelmeniz kolay mıydı?
Değil mi?
Saatler sürerdi abicim o yol. Nasıl?
Mersin'e on saatte gelirdik.
Heh, yani e, korkunç bir şey.
O zaman.
Yani ben şeyi hatırlıyorum yani e, e, Kayseri'ye gider trenle giderler. E, tren Kayseri'ye girmez. Boğazlayan'la bir yerde durur. Onlar oradan gider. E, zaten Tarsus'a gelmek için Yenice'de değiştirirsin treni.
Aynen.
Filan böyle ya nasıl bir acayiplikler ama e, çok da güzel olmuş yani. Şimdi şey bakınca dönüp bakınca
Evet evet, güzel günlerdi. Peki şeyi soracağım. Senin bir yemekhanede bir bir şeyin var. Bir eventin var.
etkinlik organize etmişimdir ya.
Etkinlik.
Etkinlik organize etmişim. Ya sen bir kere gıcık bir adamdın, tamam mı? O zamanlar benim bayağı sinirimi bozardın. Ondan sonra yemekhanedeki hangi etkinliği söylüyorsun bilmiyorum. Çatal diyorsan çatalı herkes biliyor. Karın hala benden nefret ediyor. Kocamı öldürmeye kalkışmıştın, evlenemeyecektim falan diye öyle bir fantezisi var. Ondan sonra bir de ben sana orta birde e, tekme atmıştım, hatırlıyor musun yatakhanede? Uf. Ulan beni delirtiyorsun sen, yine kızdırıyorsun. Ondan sonra cuma akşamı. Ben de böyle diye kalkıyorum, millet hemen araya giriyor. Sen böyle aynen şu sırıtışından <laughs> diye arkadan sırıtıyor. Ondan sonra e, orta bir yatakhanesinde o üçlü dolaplar vardı. Ortadaki dolaplar, üçlü bir dolaplar var.
Hmm.
Ondan sonra aa Serdar dedim gelsene bak burada bir şey var filan <laughs> dedim. Sen tabii saf bir şekilde geldin. Ben ama plan yapmışım. Tenis raketini bir koydum ben senin dizine.
Ondan sonra sen çat diye yere yığıldın. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra millet hayvansın falan diyor. Dedim deminden beri yapıyor, hak etti bu. Ondan sonra seni omuzlarda götürmüştük ya da yemekhaneye gele basamıyorsun çünkü. Dizine vurdun raketle.
Revire falan belki de.
Yok be ye- şey işte lahmacun yeme ya işte.
O kadar değil mi?
Ha.
Evet.
Yemeğini ye, ondan sonra düzelirsin zaten. Ondan sonra senin öyle vukuatların var yani sebep sensin, bende değil şey.
Var. Bir, bir, birden fazla mı?
Ha, manyaklık bende değil yani.
Lisede de vardı böyle şeyler. Bizim sınıf. O da o da yani senin yaptığın da vardır herhalde.
Ben mi yaptım? Ya vardır herhalde.
Hipo.
Ha, onu bilmiyorum abi. Ben bir tek bak şimdi Sadık'ı görünce lisede deyince biz Sadık'ı e, lise üçteyken e, ayaklarından yakalayıp iç, bizim sınıfa çekmeye çalışmıştık. Kurtarın beni diye bağırıyordu fencilere. Bırakmayın beni bunların eline diye. Hatırlar mısın onu? Pörçüğün manyaklıkları vardı. Abicim şey, biz sizin sınıfı, biz derslerimiz azdı ya, biz kaçardık. Ders erken biterdi. Sizin sınıfın önüne e, shoulder diye beklemeye başlardık.
Evet.
Ya kapı açılınca Allah Allah ilk çıkanlara sal.
Kim kim çıkıyorsa
Ya kim çıkıyorsa biz saldırıyoruz. Şimdi bir gün olmuş e, fencilerin dersi boş. Ama o sizin en büyük hayaliniz. Allah bu sefer sonunda edebiyatı yakaladık diye. Biri kapıyı bir açtı, bir baktı bütün siz kırk kişi bekliyorsunuz. Eyvah yani şimdi. Pörçük psikopatı yangın merdivenine atladı. Tamam mı? Yangın merdiveninden aşağı indi. Lounge'da yangın kovaları vardı ya izmaritli. Gitti kovayı aldı geldi. Şimdi tam merdivenden <laughs> çıkardı. Ondan sonra biz de taktik uyguluyoruz. Kapıyı açtık, bu en öndeydi. Bunun ayaklarını yakaladılar. Siz üstten tutuyorsunuz <laughs> bence. Bırakmayın beni lan bunlara diyor. Ta. Biz bunu içeri alıp kapıyı kapayacağız. <laughs> Sadık'ı perişan etmek istiyoruz. Neyse kurtardınız bunu. Ama sonra e, kovayla biz sizi püskürtmüştük.
ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Tabii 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 çok büyük manyaklık abi. O pörçüğün atladı lan herif. Camdan atladı şeye. Uçarak gitti. Onun vardı ya öyle acayiplikleri, duvar şeyi kırardı. Do- dolapları kırardı filan falan. Ee, o kontrplakları kırma şey vardı ya, ona Bruce Lee derdi. Bruce dersin, bam der vurur kırardı. Tamam işte acayip.
Herkesin acayip şeyleri vardı yani.
Çok çok acayipmişiz ya. Çok acayipmişiz. Şimdi dönüp bakınca çok anormalmişiz yani.
Peki mezuniyetten sonra
Mezuniyetten sonrası enteresan. Ee, ben ukala ve burnu büyük bir adam olarak en düşük ODTÜ işletmeyi yazmıştım. Ondan sonra e, üniversite imtihan sonuçları boş geldi. Ondan sonra aile dram yaşıyor böyle. Allah'ım bizim oğlan ne olacak filan falan. Ondan sonra ya mühim değil ben girerim ya filan falan diyorum. Çünkü kendimce bir senaryo kurmuştum o zamanlar. Ee, işte temel bilimler, fizik, kimya, matematik bölümlerine puan tutar. Dershaneye gideceğime orada okurum şeyi vardı.
Hakikaten de şey oldu çünkü on kırk beşte gece radyoda ön kayıt puanları açıklanırdı. Ben de teybe kaydederdim. Ertesi gün şey yapacağız diye. Abi aile nasıl dramatik durumda? Ya bu puanla şuraya da girermiş, gir, bizimki yazmamış diyorlar filan. Kontrol onlarda değildi ya.
Hmm.
Ben de ondan sonra benim dört yüz yetmiş puanım vardı. İşletme dört yüz seksen dörtle kapanmıştı. Çok net hatırlıyorum. Tabii var ya bende ruh hastası şeyler.
Rakamlarla
Ha, ODTÜ'de açıklamıyor bir türlü. Bizimkiler diyorlar ki işte bilmem nereye kaydettirelim seni. Gitmem ben oraya diyorum. Hala hiç, hiç, hiç ta, ODTÜ'ye gitmeyi acayip kafaya takmıştım.
ODTÜ'ye gideceksin.
Çünkü Eminönü'nden otobüs kalkıyordu hatırlarsan. Yani ama çocukluğumdan hatırlıyorum o et arabası denen kırmızı beyaz otobüsler bizim Eminönü'nden kalkardı. Ondan sonra e, ODTÜ sonunda açıkladı. dört yüz otuzdan mı ne taban puan açıkladı. Oo ben işte ben de matematiğe girdim. Ondan sonra girdik matematiğe de iki ay okuyamadık yani. sekiz hafta okuduk.
Boykot.
Ondan sonra ha, şanlı sekiz aylık boykotumuzu yaptık.
Hasan Tan.
Ha, Hasan Tan ODTÜ'ye rektör olamaz. Olamadı da zaten. Ondan sonra ama yani çok enteresandı çünkü matematikte ben bölüme girdim. Bölümde hazırlık okumamış iki kişi vardı. Bir TED'den bir kızcağız vardı, bir de ben vardım. Abi diğer hepsi ODTÜ'nün hazırlığını hatırlarsan devrim hazırlanma okulu esasında. Ondan sonra herkes marşlar okuyor bilmem ne oluyor. Boykot başladı. Ben ne marş biliyorum ne bir bok biliyorum. Ben bir cumhuriyet okuyorum, bir aydınlık okuyorum. Sürekli entelektüel devrimci rollerindeyim. Bir bok bilmiyorum ne diyorlar diye de bir yandan. Lan kimse öğretmiyor çünkü orada öğretiyormuş. Öğretmişler, herkes biliyor.
Hazırlıkta öğretmişler.
Aa, şeyi unutamıyorum. Yani o üniversite yani e, T H C'den sonra esasında hiçbir zaman ben ODTÜ'lü olmadım. Bunu ODTÜ'lülere de söyleyince kızıyorlar bana. Ben T H C'liyim kardeşim. Ben Tarsusluyum. Ben, ha, yani ben T H C'liyim.
Orada da T H C'li.
Ondan sonra ha, ODTÜ'de üniversiteyi okuduk. Eyvallah. Ama e, çünkü bazı insanlar da ben ODTÜ'lüyüm diyor. Ben Boğaziçi'liyim diyor. Ben yok abiciğim. Benim o ne ODTÜ ne Boğaziçi. Ben Tarsusluyum. E, şey çok enteresandı. İlk işte okulda daha kapatılmadan şey oldu. Bu forumlar rektörlüğe yürüyoruz dendi. Bir anda jandarma çıktı, dipçik atmaya bilmem neye başladı. Ondan sonra abi inanamadım. Tenekelerle taş geldi. Çukur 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 yanımıza boşaltıyorlar. O millet atmaya başlıyor. Ulan biz lan marş söylemeyi bilmeyen adam yanından havan topu gibi şey atıyorlar, taş atıyorlar. Jandarmaya jandarma dipçik atıyor. Vallahi nasıl tüydük bilmiyorum. Bir şekilde tüymüştük. E sonra okulu kapattılar hemen. Ondan sonra Taraçe vardı. K B O'ya gidip bir iş oynamaya başladık. Ama benim bütün plan dağıldı. Yani biz işte fizik, kimya, matematik okuyacağız da ertesi sene üniversiteye gireceğiz. Fantezimiz oydu. E, üniversite kalmadı. Büyük dershaneye yazıldım. O zamanlar işte bir arı dershanesi, bir büyük dershane vardı.
Evet.
Ondan sonra e, okul da yok oldu. Sonra bir şey yaptık.
O zamanlar Danıştay yürütmeyi durdurma alıyor falan falan. Yürütmeyi durdurma kararı verdiler. Okulun kapanmasını. Ali Dinçer Ankara Belediye Başkanı. İşte şeyde Esat'ta Karınca Sineması'nda buluşuluyor dendi. Hemen bzzz o kahvelerden
Bu yazın mı oluyor?
ee, herhalde. Yok yaz olur mu? Hayır. Hayır hayır hayır. Mart filan. Korkunç soğuk. Karlı bir <laughs> şey girdik.
O zaman okul kapandıktan bir ay sonra filan.
Kap evet evet bir ay sonra filan. Ee, daha şeyiz, kanlıyız. Yani unutamadığım günlerden biri. Şu devrimcileri de hatırlarsın böyle post bıyıklı şey abiler var ya. Ondan sonra ceketli. Ondan sonra abi girerken işte Levent Köker'in de evinin hemen yanı Karınca Sineması. Neyse biz girdik bekliyoruz. Biz piyonuz zaten. Kelle sayısı olsun diye. Ali Dinçer işte bilmem kaç tane belediye otobüsü yolladı. Çünkü pazarlık yapılıyor. Diyor ki okul yani Ö T K diyor ki ODTÜ'nün otobüsleri şeye gelsin, Esat'a gelsin. Ondan sonra ODTÜ diyor ki e, otobüsler durağından kalkar sizin. Onlar diyor can güvenliğimiz yok. O zamanlar bir de öyle saçma sapan restleşme var ya, sürekli restleşiyorsun devletle şeyle.
Var.
Ali Dinçer belediye otobüslerini yolladı. Abi bütün Esat'ın cadde kıpkırmızı belediye otobüsü. Hadi biz bindik ama açız, saat bir filan oldu. Sabahtan beri yiyebildiğimiz yarım simit filan boku yemiş durumdayız. Ondan sonra gittik. ODTÜ'nün kapısı. Nasıl ayaz? Ben kaşkolumdan filan kabanlıyım. Ondan sonra e, ODTÜ'nün kapısına geldik abi şey. E, asker dedi ki şebeke gösterin girin. Vay, şebeke göstermek yok. Okul bizim okulumuz, biz gireriz. Ya manyak mısın abi? Mantıksız taleplere bak. Yani şimdi asker lan kimsin belli değil. Haydut musun, öğrenci misin belli değil. Herkes sarılmış böyle bir adamlar. Abi bir saatte orada bekledik mi? Ama orada beklerken ki anekdotu unutamıyorum. Bizim otobüs şoförü de, şimdi otobüsler indirdiler. Onlar girdi bahçeye, işletmenin oradan geri döndü. Tam gidiyoruz, bizim şoför kapıyı açtı. Allah yardımcınız olsun dedi. Çünkü lan donuyoruz lan. Yani şimdi sok Ayaz'da indik. E onlara görev vermişler. Bizi bıraktı, ODTÜ'ye gittik. Ondan sonra biraz sonra bu arada ha işte herkes ayakkabısının içine attı şebekesini falan. Üstümüzü ararlarsa bulmayacaklar. Saçmalık ya. Sonra jandarma e, tur, canlı turnike yaptı. Jandarmaların arasından kimlik göstererek girdik. Abi zaten ben arkalardayım. Öndeki grup önce işletmeye girdi. İlk işletme ya. İkinci grup şeye girdi. Ondan sonra e, mimariye. Abi işte bizim sınıf temsilcisi Haluk var. Ondan sonra o bir de bölüm temsilcisi çok tatlı bir herif vardı böyle ya. Şey bıyıklı falan falan. Lan mimariye bir gittik abi, girilen kantin talan ediliyor zaten. Tamam, ne varsa herkes yemeye başlıyor.
Ondan sonra biz dedik ya bizim bölüme gidelim. Şimdi şeye gittik kapıya. Kapıda iki tane de gençli duruyor. Kardeş çıkmak yok filan falan. O bölüm temsilcisi vardı. Çok büyük herifti ya. Böyle Davudi sesli. Lan oğlum dedi bütün gün bağırıyoruz devrimciler ölmez diye açlıktan ölüyoruz. Çekil lan dedi. Herifin verecek cevabı yok, tamam mı? Bir de biliyor ağır abi. Bölüm temsilcisi. Biz öyle gittik matematiğin kantinine. Daha kimse gelmeden. Allah zannediyorum tostları yedik.
Ne bulduysan yedik diyorsun.
Ne bulduysan yiyorsun. Açlıktan ölmüşsün. Ondan sonra ertesi gün bir baktım. Ondan sonra Milliyet alıyoruz o zamanlar. Milliyet'te resimde ben varım. Arkadan da kaşkol, annemin ördüğü bir kaşkol vardı.
Oradan tanıdım.
Oradan Allah lan bizimkiler onu görmesinler. Ölüm yani şimdi, tamam mı? Beni şey zannedecekler. Çünkü devrimci de değilim. Ama işte sosyalliğimizden, manyaklıktan. <laughs> Ondan sonra bir öyle işte olmadı. Ertesi işte o yaz imtihana bir daha girdik. Ondan sonra büyük dershanede işte biraz daha öğrendik herhalde. Ondan sonra bir de biliyorsun bizim zamanımızda şey vardı ya, genel yetenek diye bir şey vardı ya, genel yetenekten puan alıyorduk zaten.
Evet.
Ben edebiyatçı falan olduğum için zaten tembel bir öğrenciydik biz. Ondan sonra yani ben lise üçüm Kalyon'dan e, televizyon seyrederek geçti. Ondan sonra neyse e, o zamanlar ODTÜ bilgisayar mühendisliği değildi bölümün adı. Elektronik hesap bilimleriydi. Ondan sonra kimse de bilmiyor onun ne olduğunu. Ben biliyordum ama ben E H B B'ye yazdım. İkinci şeyim oydu. Tercihim. Biz kazandık. Ya çok komik. İstanbul'dayız burada. Babaannemlerdeyiz. Ondan sonra ben dışarıdayım. Gel, e, Ankara'dan telefon etmiş bizim komşu Petek teyze. İşte elektronik hesap bilimleri bölümü diyor. Allah'ım hepsi başlamış. Aa televizyon tamircisi olur ne güzel bak elektronik yazıyor filan. Herkes bir şey. Aa, babaannemin kardeşi. Şimdi ben geldim. Aa dediler işte bu sefer boş değil kazanmışsın filan herkes. Aa iyi filan. Ondan sonra ne kazanmışım işte öyle. Aa iyi filan falan. Ne dediler işte şey peder diyor ki işte diyor çok güzel diyor. Televizyon tamircisi olursun sen filan. Böyle hemen fantezi çünkü bizim.
Dalga geçiyorlar mı yoksa?
Yok be ciddi söylüyor bizim çünkü yandaki apartmanın altında bir televizyon tamircisi var. Adam paraya şey demiyor. Herkes ona geliyor. O zamanlar düzgün servis filan falan yok. İki tık tık bir tık tık. Acayip yani herkes diziliyor. O zamanlar siyah beyaz televizyon yeni çıkmış filan. Ondan sonra yok yeni çıkmış olur mu ya bayağı olmuş esasında da yani adamın işi çok iyiydi. Fantezi. Ondan sonra ay, babaannemin kardeşi işte ben dedim bilgisayar filan. Ha dedi ben anladım dedi. I B M'ci olacak bu dedi. Bütün salon şaşırdı I B M'ci ne demek? Onun çünkü komşusunun kızı da I B M'de çalışıyormuş. <laughs> Ondan sonra o çözdü bilgisayar deyince. Çünkü kimse bilgisayar lafını bile bilmiyordu düzgün.
Tabii.
Çok kullanılan bir şey değildi.